Size şoke edici bir bilgi vereyim mi? Uçaklar rüzgarı arkasına alarak değil, aslında rüzgara karşı havalanır. Ben şahsen rüzgarla birlikte havalanırsanız rüzgarın uçağı ileri iteceğini ve daha hızlı uçmasını sağlayacağını düşünüyordum. Ancak bu doğru değilmiş. O yüzden bu konuda biraz araştırma yaptım. Uçağı bir uçurtma gibi düşünelim. Uçurtma rüzgara karşı havalandırdığınız zaman uçmaya başlar. Bu şöyle olur. Uçma hareketi kaldırma, ağırlık, itme ve sürüklenme diye dört kuvvetten oluşur. Kaldırma kuvveti, uçurtmanın üstündeki ve altındaki güç farkları sayesinde üretilir. Uçurtmanın üstündeki havanın hızı altındakinden daha yüksektir. Bu nedenle aşağıdaki basınç yukarıdaki basınçtan daha yüksek olur ve uçurtma yukarı doğru itilir. İşte bu kaldırma kuvvetidir. Bunun yanı sıra bir de karşı kuvvet, yani yer çekimi tarafından üretilen ve cisimleri aşağı çeken kuvvet söz konusudur. Buna ağırlık denir. İtme, cismi ileri doğru iten kuvvettir. Uçurtma söz konusu olduğunda itme, ip, rüzgar ve yaptığınız ileri hamleyle üretilir. Konu uçak olduğundaysa itme kuvveti motorlar tarafından üretilir. Son olarak sürüklenme itmenin karşıt kuvvetidir. Şöyle ki uçurtmanın havada süzülmesini sağlamak için kaldırma kuvvetinin ağırlık kuvvetinden büyük olması gerekir. Buysa cismin havada kalması için dört kuvvetin de dengede olması gerektiği anlamına gelir. Yani kaldırma ağırlığa, itme de sürüklenmeye eşit olmalıdır. Uçağın havalandığı sırada rüzgara karşı gösterdiği hareket, ihtiyaç duyulan kaldırma kuvvetinin daha hızlı üretilmesini sağlar. Evet, rüzgara karşı gitmek bir uçağın yer hızını düşürür. Ancak aslında ihtiyacımız olan hız bu hız değildir. Uçaklar rüzgarın üstünden kayıp giden havanın hızı sayesinde uçar. Bu hava akışı uçağın motorları tarafından değil, rüzgar tarafından üretilir. Ayrıca hava akışı ne kadar yüksek olursa kaldırma kuvveti de o kadar fazla olur. O yüzden rüzgara karşı gitmek uçağın kanatları üzerindeki hava akışını artırarak ek bir kaldırma kuvveti sağlar. Bu kuvvet de daha büyük bir açıyla havalanabildiği için uçağın daha kısa bir süre içinde daha yüksek bir irtifaya ulaşmasını sağlar. Aynı şey iniş için de geçerlidir. Rüzgara karşı iniş, pilotun daha kısa sürede ve daha kısa mesafede inmesini sağlar. Türbülansa sebep olan etkenler hava akımı ile kaldırma kuvvetidir. Rüzgarın yönü ve hızı, yani dolayısıyla havanın akışı her daim sabit değildir. Bu bazen saniyede yüz kat gibi inanılmaz bir hızla değişir. Böyle olduğunda ortamda bir an için daha fazla kaldırma kuvveti varken bir sonraki an kaldırma kuvveti birden azalır ve uçak sallanmaya başlar. İşte buna türbülans bölgesi denir. Bu durum hiç tehlikeli değildir. Sadece rüzgarların son derece değişken olduğu bir bölgede uçtuğunuz anlamına gelir ve hepsi bundan ibarettir. Buna göre eğer pilotlara havalanmak için bir seçenek verilirse rüzgara karşı havalanmayı seçerler. Bu her zaman mümkün olmasa da rüzgarı arkaya alıp kalkmak da herhangi bir sorun teşkil etmez. Lakin her halükarda rüzgarın içine girip beraber kalkış yapmak daha kolay olur.
Birçok havaalanı sahip oldukları çoğu pist bölgedeki tipik rüzgarlara zıt yönde olacak şekilde tasarlanmıştır. Ayrıca herhangi bir uçuşun en tehlikeli aşamaları kalkış ve iniştir. Bunun nedeni pilotun meydana gelecek herhangi bir soruna tepki vermek için daha az zamana ve alana sahip olmasıdır. Havadayken her iki motor duracak olsa bile uçak hemen düşmeye başlamaz. Bunun yerine gökyüzünde süzülmeye başlar ve her on altı kilometrede yaklaşık bir virgül altı kilometre irtifa kaybeder. Yani pilotun tepki vermesi ve inecek güvenli bir yer bulması için yaklaşık sekiz dakikası olur. Kalkış ve iniş sırasındaysa bu süre çok daha sınırlıdır. Kalkış sırasında bir motor arızalanırsa pilotların pistten havalanmaya devam ederek sorunu havada çözmek veya uçuşu iptal etmek üzerine bir karara varabilmek için sadece saniyeleri vardır. Lakin burada şöyle bir gerçek var. Bir şey olsa bile uçuşu iptal etmek her zaman mümkün değildir. Uçak zaten saatte yüz altmış kilometre hıza ulaştıysa fizik kuralları icabı muhtemelen pist bitmeden duramayacaktır. Keza pistten çıkmak da hiç iyi bir tecrübe olmaz. Uçuşlar yüksek maliyetlidir. İşte bu sebeple sadece yolcular değil, havayolu şirketleri de uçuşun olabildiğince hızlı ve kısa zamanda tamamlanmasını ister. Yani herkesin istediği şey A noktasından B noktasına gitmenin her zaman en etkili yolunu bulmaktır. Bunun en kısa yolu elbette düz bir çizgidir. Şimdi şu uçak rotalarına bakın. Bunlar tamamıyla düz bir çizgi olarak görünmüyor, değil mi? Bu aklınızı karıştırmasın. Ne de olsa dünyanın haritada gördüğümüz gibi dümdüz değil de küre şeklinde olduğunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Yani bu çizgiler bunları yalnızca haritaya yansıttığımızda yay gibi görünür. Gerçekte ise hepsi oldukça düzdür. Verimli olduğu sürece her havayolu şirketi ve her uçak düz bir çizgide uçmak ister. Ancak her gün Kuzey Amerika'dan Avrupa'ya giden yüzlerce uçak var ve bunların birçoğu aynı anda havada bulunuyor. Bu yüzden de hava güzergahlarındaki trafik son derece yoğun oluyor. Peki bu yoğunlukta uçaklar nasıl oluyor da hiç çarpışmıyor? Bunun nedeni uçuş başlamadan önce mürettebatın uçağın bilgisayarına yüklenen ve pilotun takip etmesi gereken net bir uçuş planının olmasıdır. Hatta tamamen dürüst olmak için şunu da belirtmeliyim. Bir şeylerin ters gitmesi durumunda pilotların arasından seçebileceği birkaç tane daha plan vardır. Muhtemel bir çarpışmayı önleyen şey hava sahasının üç boyutlu olması ve uçakların arabalar gibi yan yana birkaç sıra halinde değil, aynı anda farklı irtifalarda uçabilmesidir. Hava trafiği uçakları sürekli takip eden ve birbirlerine beş kilometreden fazla yaklaşmalarını engelleyen sevk görevlileri tarafından yönetilir. Bunun yanı sıra irtifa düzenlemeleri de vardır. Mesela batıya giden tüm uçuşlar örneğin otuz dört bin fit veya otuz altı bin fit gibi çift sayılı irtifalarda yapılır. Doğuya giden uçuşlarsa otuz beş bin fit veya otuz yedi bin fit gibi tek sayılı irtifalarda yapılır. Yani aynı yönde uçan uçakların arasında birkaç bin fit olur. Gökyüzünü güvenli bir şekilde paylaşmak için her uçağın kendine has bir ismi olan belirli bir hava rotasını takip etmesi gerekir.
Ayrıca her dakika çok sayıda uçak uçtuğu için dikkat çekici derecede yoğun trafiği olan bazı hava sahası bölümleri de vardır. Bu yüzden bu yoğun bölgeye giren bir uçağın önceden belirlenmiş çok özel bir rotaya sadık kalması gerekir. Buna uymak isteyen ticari uçaklar genellikle otuz bir bin ila otuz sekiz bin fit arasındaki irtifalarda uçar. Bu irtifaya uçuşun ilk on dakikasında ulaşılır. Peki uçuş bölgesinin neden bu kadar yüksek olması gerekmektedir? Yükseklik arttıkça havanın yoğunluğu azaldığından uçak burada daha az hava direnciyle karşılaşır ve bu sayede daha hızlı uçarak daha az yakıt tüketir. Uçakların çok yüksekten uçmasının diğer bir nedeni de genellikle daha düşük irtifalarda yaşanan hava koşullarının çoğundan sakınmak istemeleridir. Yüksek hızlı rüzgarlar ve yağmur, yeryüzüne en yakın atmosfer katmanı olan troposferde meydana gelir. Uçaklarsa bu katmanın biraz üstünde, yani hemen bir sonraki katman olan stratosferde uçar. Burada hava olaylarının çoğundan sakınıldığı için uçuş daha rahat ve türbülanssız gerçekleşir. Madem öyle, o zaman uçaklar neden daha da yüksekten uçmuyor? Bir cismi aşağı iten ağırlık kuvvetini hatırlayın. Uçaklar çok ağırdır ve ağırlığınız ne kadar fazlaysa kuvvet de o kadar fazla olduğundan yüksek irtifalara çıkmak da o denli zorlaşır. Bu durumda daha yükseğe çıkmak için daha fazla yakıt gerekir. Ancak bu verimsiz olur. Ayrıca motorları besleyen oksijen bu irtifalarda çok seyrektir. Bu yüzden uçaklar genellikle hava koşullarından sakınmak için yeterince yüksekte, ancak gereğinden fazla yakıt harcamamak için de çok fazla yükselmeden en verimli irtifalarda uçar. Daha önce uçak seyahati yaptıysanız muhtemelen pencerelerdeki o küçük delikleri fark etmişsinizdir. Bir uçak penceresi üç adet plexiglas'tan oluşur. O ufak delikse sadece ortadakinde bulunur. Kabin içindeki ve dışındaki muazzam basınç farkını bu delik ayarlar. Bu şekilde dış taraftaki plexiglas basınç yükünü kaldırabilir. Dıştaki plexiglas'ın kırılması durumundaysa pencerenin bütünlüğünü ortadaki sağlar. Ayrıca bu delik pencerelerin buğulanmasını da engeller. Peki uçağa her zaman sol taraftan girildiğini fark etmiş miydiniz? Bu rastgele öyle yapılmıyor. Öncelikle kaptan genellikle kabinin sol tarafında oturur. Yani kaptanın uçağı aynı tarafta olan terminal jet köprüsüyle hizalaması daha kolay olur. Ayrıca yakıt uçağın sağ tarafından doldurulur ve bagajlar da o taraftan yüklenir. Yolcuların uçağa sol tarafından binmesi, mürettebatın rahatsız edilmeden işini yapmasına olanak sağlar.